Adı ADIBERK. 2022 yılının 83. tayı. Doğum tarihi 23 Şubat 2022. Babası Onur Kağan, anası Anı. Bu tayımızın cilago yüksekliği 153 cm, göğüs çevresi 174 cm, incik çevresi ise 19,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup adı var ve İlberkan isimli taylarla ana baba bir, Kervan Tay, Kaşmir Tay, Kelemer, Olgun Alp, Onurlu Efe, Dumanoğlu, Ulugöl, Bişkek Han, Mukan Bey ve Atlas Çiçeği isimli taylarla babadan, Dişi Kurt isimli tayla anadan kardeştir.